Herkese merhaba. Şimdi biraz bir modele ara vereyim, size bir tığ işi pantalon göstereyim dedim. Çok basit, yukarıdan başlayıp aşağı doğru inen, herkesin yapabileceği bir pantolon. Ben tabii yine coştum. Bir en küçük boyunu hazırladım. Bakın, bu ortanca boyumuz. Bu da bir daha büyük boyumuz. Ben sizin bunların ölçülerini de vereceğim. Yani bacak uzunluğu için ölçülerini vereceğim. Ona göre bebeğinize yaparsınız. Biz sizle şimdi birlikte en küçük boydaki, yani yeni doğan, genellikle bir aylık, bir buçuk aylık için yapacağız. Başı lastik gibi bir efekti var. Bunları bir kenara koyalım. Bakalım şimdi başlayalım. Şimdi şöyle bir şey. Ben size ilk önce şu lastik gibi görünen bölümün atılışını göstereceğim. Bunun için şöyle bir sabitleyelim. on tane zincir atıyoruz. Çok sıkı atmayın. Hafif böyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimizi attık. Bakın şimdi ilk sıramızı, aslında hepsi sık iğne ama ilk sıramızı ipimizi niye doluyorsak bakın on tane attım. Bir tığdan başına bir, ikinciye batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinci zincire batıyoruz, sık iğne yapıyoruz. Bunu sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani toplamda dokuz tane sık iğnemiz oluyor. Ben size zaten bunun şeyini göstermek için burada şey yaptım. Ee, bunu çünkü bundan sonraki sıralar sadece ilk sıra bu şekilde batıyor. Hep arkadan batarak yapacağız. Bu lastik efektini vermek için. Ben sıramı bitireyim. Bakın her bir zincirin içine bir tane sık iğne yaptık. Her bir sıra sonuna geldiğimizde bir zincirle yukarı çıkıyoruz, döndürüyoruz. Bakın şimdi önemli olan burası. Şöyle görürsünüz zaten zincirlerimiz üstte. Şimdi genellikle buradan batılırdı ama bu, bu teknikte arkadan batırıyorsunuz. Arkadaki halkaya batırın. Bakın bir daha göstereceğim. Zaten böyle tuttuğunuz zaman elinize geliyor. Önden değil de arkadan batırıyoruz. Üç zincir gibidir zaten. O zincirin arka tarafına batırıyoruz. Bu sırayı da size göstereyim. Ben size çünkü lastiğimizin kapanış ve ilk sırasını göstermek istiyorum aslında.
Görüyor musunuz? Hep arkadan batıyorum. sekiz, dokuzuncum da burada batırdım. Bakın yine bir zincirle çıkıyoruz, çeviriyoruz. Bak burada tam görünüyor zincirler. Şu arkadan batıyoruz. Buradan değil, bu arkadan. Bu şekilde batıyorsunuz. Şimdi burada dediğim gibi on zincir attık. Yukarı doğru çıktık. Hep bu şekilde, hep arkadan batarak bunu altmış sıra şeklinde yapıyoruz. altmış sıra dediğimde nedir? Tabii ki ben önceden hazırladım. Bakın bu altmış sıradır. Nasıl sayarsınız? Ben size sayış tekniğini de öğreteyim. Göstereyim pardon. İpiniz bu şekildedir. Bakın şurada zaten şu küçük boşluklar var ya, kabarıkların yanında. iki. İkinci sıradır bu. iki, dört, altı, sekiz. Bu şekilde sayarsınız altmış sıranız olana kadar. Burası açılmış. Bir dakika. Ben şimdi size lastiğimizin kapatmasını göstereyim. altmış sıra yaptınız. Tam altmış sıra. Şimdi gelelim böyle. Şekilde kapatın. İpinizi dolayın parmağınıza. Şimdi bunları her bir karşı tarafa sabitleyeceğiz. Nasıl sabitleyeceğiz? Şöyle ip şu tutun. Bakın karşıya batın. İpi çekin. Hiçbir şey yapmadan buradakinden de çekin. İkinciye batın. Hemen karşıya batın. Çekin. Pardon. Öndeki batın. Arkadan da batın. Yani bunları birbirine bağlıyorsunuz. Bu şekilde bağlayalım. Bir tane daha. Sıra sonuna kadar bu şekilde zincirimizi kapatıyoruz. Buradaki sabitleme ile yapmamızın amacı yine bittiği zaman yine önde lastik gibi duruyor çünkü bu da. Buradan batın. Rastgele de demeyeyim de şeylerin arasına batarsınız. Sık iğnelerin arasına. Maksat karşı tarafla bir olsun, fazlalık olmasın. Te bir tane daha var. İpi çektim. En son yapıyorum. Sona battım. Bunun da sonuna battım karşı tarafın. İpimi çektim. Bir de buradan çektim, bitti. Bakın lastiğimi, yani belimi kapattım. Şimdi gördünüz mü, bu şekilde kapattığımız için yine aynı bunlara benziyor. Şimdi burada yapacağımız şu: hiç ipimizi koparmadan Şöyle alayım ipimi. Bakın. Şimdi burada buraya dikkat edelim. Bir tane zincir çekiyoruz yine. Çünkü buraya geliyoruz artık. Bir tane zincirimizi çektim. Bakın şu aralar var ya, hani yüksek değil de küçük batık olanlar. Şimdi bu araya bir buraya batın bir tane sık iğne. Zaten göreceksiniz hemen ikinci delik kendiliğinden açılıyor. iki. Bakın. üç, dört. Toplamda sıra sonuna kadar altmış tane sık iğnemiz olacak doğal olarak. altmış sıra yaptığımız için. Bakın bir daha gösteriyorum. Bu kabartılı olandan değil, batık olanda. bir, iki. Bunu böyle devam ettiriyorsunuz. Bakın bir buraya batıyorsunuz, bir buraya. Zaten onlar kendini belli ediyor. Bir buraya, bir buraya. Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Ondan size yukarı çıkmasını göstereceğim sadece. Bakın sık iğneler sıra sonuna kadar geldik. Zaten buradan anlarsınız sıra sonunuzu. İpiniz de orada ilk başta için. Son bir sık iğnemi burada yaptım. Bakın ilk burada artık ilk zincir atmıştım ya bir. Oraya batıyorum. Bir dakika, yanlış yere batmayalım. Bir daha. O zincirime batıyorum, sabitledim. Şimdi bir tek bu şekilde sık iğneyi yaptıktan sonra trabzana geçeceğiz. Şimdi burada her sıra başında üç tane zincir çekiyoruz. üç zincir bir trabzan boyudur biliyorsunuz. Hemen ilk çıktığımız deliğe tekrar batıyoruz zaten. Bu bir trabzan. üç zinciri saymayın burada trabzan olarak. Ben onu çıkış olarak hep kullanıyorum. Şimdi bu şekilde de yine altmış tane yapıyorsunuz sıra sonuna kadar. Bakın bu şekilde zaten artık sık iğnelerin yeri de belli. Böyle devamlı dönerek bunu on sıra şeklinde yapıyoruz. Şöyle diyeyim, e, sizi fazla bekletmemek için sıra sonuna buraya geldiniz. Son altmışıncını yaptınız. Şu üç tane zincirimiz var ya, onun tepesine batarsınız, yine sabitlersiniz. Yine üç zincirle çıkıp devam edersiniz. Şimdi şuradan göstereyim. Burayı da hazırlamıştım. Çünkü ben dediğim gibi coştuğum için iki renk birden yapıyorum kendime yine. Bakın zaten çıkış yerlerim burada. Bakın hep zincirle çıkmışım. Bu arkam oluyor. on sıra şeklinde çalıştım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra çalıştıktan sonra Yani on sıra yaptıktan sonra şimdi bacağımızı ayıracağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Kaç trabzanımız vardı? altmış trabzanımız vardı. Yani her bir bacağa otuz trabzan düşüyor. Şimdi son bağladığım yerdeyim. Bakın hatta o bağlama yerini size bir göstereyim. Nasıl bağlıyorum ben hep. Dedim ya üç zincirin üstüne tapın. Bakın altmışıncı trabzanımı yapıyorum. Şu üç zincirim var diye en başta. Buraya bat, sabitle. Bu kadar. Şimdi bacağı ayırıyoruz. Yine üç zincirli yukarı çıkıyorum. Ne dedik? altmış tane, yani her bir bacak otuz. Şimdi otuz tane trabzan örüyoruz. bir, iki. Bu çok rahat bir model. Bir tane küçük bir dikiş yeri var. Onu da zaten bacakları bitirdikten sonra size göstereceğim. Lastikten başlayıp böyle bacak bitimine kadar yapılıyor. Bir tek yerde e, ipinizi kesiyorsunuz. O da diğer bacağa çalışmak için. O kadar. Her boyda da yapabilirsiniz. Ben size boylarını da söyleyeceğim videomuzun sonuna doğru. İlk önce bu cicilerimizi yapalım. Ben yanılmayın. Ben iki renk olarak çalışıyorum şu anda. İkisini birden çıkarayım dedim. Hem sizi videoda bekletmemek için daha rahat oluyor. Bakalım. Şimdi Arzu konuşuyor konuşuyor yine. Bakalım sayımızı kaçırmadık umarım. Zannetmiyorum ama sayarım şimdi. Kaç tanem olmuş? Dediğim gibi zinciri saymayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on iki tanemiz kalmış. on iki tanelik daha konuşabilirim yani. <laughs> Öyle yapalım. iki. Normal hep trabzan şekilde gidiyorsunuz. Renkleri istediğiniz gibi ayarlayın. Ben buraya araları beyazı koydum. Onları hep tabi renk geçişlerini sıra başında yapın. Zaten siz benden daha güzel süsleyeceksinizdir. Görüyorum face attığınız resimlerde çünkü. Zaten benim amacım da o. Ben size fikrini vereyim. Siz güzellerini yapın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi. Kalmış üç tane. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bakın şimdi mantık bu. Burada başladık ya sıra başımızda. otuz tane ördük. Bu bir bacak oluyor yani. Ne yapıyoruz?
Tığ işinin rahatlığı bu işte, o yüzden severim. Örgü gibi uğraştırmıyor seni. İlk başladığımız yere o üç zincirimiz vardı ya, bakın. Oraya bağlıyorum hemen onu. Şuraya. üç zincirin tepesine yine bağladım. Paçamı ayırdım. Paçamı ayırdıktan sonra ne yapıyorum? Yine üç zincirle yukarı çıkıyorum. Devam ediyorum. Yani artık bu sefer altmış değil de otuz trabzan dönüyoruz hep. Bu şekilde dönüyoruz yine. on tane buraya yaptık. Paçalar da on tane olacak. on sıra yapacağız yine. Ondan sonra şeyi göstereceğim size. Buradaki kenar tığ işini göstereceğim. Kapatma içi. Bir de kordonunu gösterecek. Göstereceğiz. İkinci paçayı takacağız. Arayı da dikeceğiz. Bitecek. Şimdi buraya kadar yapalım. Bir paçamızda on sıra örelim. Ondan sonra lastik, ayak lastiğini yapmaya başlayalım. Evet, şimdi on sıramızı ördük. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on. on sıra burayı örmüştük. on sıra bir paçamızı ördük. Şimdi size kenarı göstermek için şu, şu onuncu sıramı hemen iki tane ile bitireyim. Hem diğer renge geçişte gösteririm. Gerçi herkes biliyordur ama olsun. Bakın hep buraya bağlıyorum zaten zincirime, ilk başta çektiğim zincirime bağladım. Şimdi kenar nasıl dedim? Özel bir kenar yapacağız ona. Diğer rengimi tutarsınız şöyle. Bu renk geçişlerinde de böyle yaptım. İlk önce şöyle bir onu bağlayalım. Gerçekten çok zevkli örülüyor. Ben bile yine dün gece iki tane birden ördüm, oturdum. Çabuk da bitiyor. Zevkli yani. Umarım işinize yarar. Şimdi şöyle biraz sıkalım. Bakın her zamanki gibi bir zincirle yukarı çıktım ya. İlk trabzanın üstüne bir sık iğne. Şimdi her bir trabzanın üstüne bir sık iğne örüyoruz. İlk sıra yine böyle. Bu toplam dört sıra örülüyor paça. Son üç sırasını yine sık iğnelerin arkasına bak basarak yapıyoruz, batarak yapıyoruz. Şey gibi, belde yaptığımız gibi. Ama efekti farklı oluyor. Çünkü burada arkalı önlü örmüyoruz. Sıralı ördüğümüz için bambaşka bir model çıkıyor ortaya. Çok da hoş duruyor. Şimdi ben hemen hızlı hızlı şöyle bir sık iğnemi yapayım bu sırada. Bakın her bir trabzanın üstüne atıyorum.
Bir sık iğne. Bir tane de yavaş göstereyim ki her bir trabzanın üstüne sık iğne. Şu ikinci sırasını da size göstereceğim hemen. Arkadan batmayı. Gerçi siz anlamışsınızdır şimdi ama olsun. Her zaman dediğim gibi ben çok anlatmış olayım ama içim rahat etsin. Şöyle. Şuradan sonuncuyu da yaptım. Bakın buraya yine ilk çıktığınız yerden bağlarsınız. Şimdi bakın ne yapıyoruz. Arkadan batacağız. Şu ipimi bir arkaya atayım. Burada görülüyordur herhalde beyaz olsa bile. Zincirler üstte ya. Buradan batmıyorum sık iğnemi, arkadan. Aynı belde yaptığımız gibi. Hep arkadan batacaksınız. Arka tarafa doğru. Yani bunu bir zincir olarak düşünün. Zincirin arka tarafına batıyorsunuz. Bu şekilde üç sıra daha yapıyorsunuz. Toplamda paçamız dört sıra. Şunu bir kere daha göstereyim size. Diğer paça takmayı göstereyim ben. Bakın. Arkada. Ups, gitti ipim. Hı. Şu şekilde. Ki bu efekti yakalayalım. Nerede gösterebilirim en güzel? Bakın diğer beyazımda. Bakın çok güzel sıralı oluyor böyle. Çok hoş bir model çıkıyor ortaya. Bunu yaptınız. Şimdi ben size yine bekletmemek için şöyle yapacağız. Şu diğer paçayı bir takmayı göstereyim, aradaki diğer paçayı. Problem kalmasın. Soru işareti kalmasın yani. Yünlerim beni biraz bugün... Heh. Bakın şimdi paçanızı ördünüz. Burayı da taktınız. Hep paça diyorum, bacağı. Şimdi buradan başlangıçta örmüştük ya otuz tane. Ne yapıyorsunuz? İpinizi yine getirin. Şu takmayı bir göstereyim. Bakın son zaten bu buna ait. Nerede yani? Şu. Şu trabzanımızın üstüne batal, batıyoruz. Bugün Türkçem yine mükemmel. Heh. Şöyle bir, ben bu şekilde yapıyorum sabitlemek için. Herkes farklı yapabilir. Ben çekiyorum şöyle bir. Bunu böyle bir bağlıyorum. Ne yapıyoruz yine? Bakın üç tane zincir çekin, yukarı çıkın. Aynı yere. Farklı bir yere değil. Aynı trabzanın üstüne yine bir zincir, bir trabzan yaparsınız. Gördünüz mü? O üç zinciri hep yukarı çıkma olarak kullanın. Yine bu şekilde komple dönüyorsunuz.
Yani yine ne oldu? altmış trabzanımız vardı. Diğer paçayı yine otuz trabzan yapıyoruz. Komple bu şekilde dönün trabzanınızı. Şu trabzanı da bir ağır ağır göstermiş olayım. Başta size söylediğim gibi tek bir yerde ip koparıyoruz. Yani o da ne? Paçaları yaparken. Başka hiçbir zorluğu yok bu pantolonun. Şöyle paçasını şu şekilde yapalım. Ben şimdi biraz hızlanacağım. Yine baş bağlantıyı göstereyim size. Trabzanı zaten herkes biliyor artık. Pantolonda istediğiniz renklerde de oynarsınız. İstediğiniz modeli koyun. İsterseniz dümdüz renk yapın. Üstüne bir şeyler yapabilirsiniz ayrıyetten. Akıllı yünle de çok güzel oluyor. Zaten ilk başta modelle gösterdiğim o pantolon akıllı yün. Kendi kendi model çıkmış oluyor. Şöyle. Az kaldı. Ölçülerini de zaten Blogspot'ta yazacağım yine ben. Hangi ayak boyu, bacak boyu için hangi ölçüde çalışabilirsiniz diye. Bakın sona geldim. Burada yanılmayın. Bakın şu başlangıcım da öbür paçanın. Sona geldim. Karşı tarafı yine alalım elimize. İlk başladığım üç zincirim vardı ya. Onun tepesine yine batın. Sabitleyin. Her zaman üç zincirle yukarı çıkın. Ve paçanıza devam edin. Bakın aynı yer yine. Boşluk kalmasın arada. Bu şekilde yine aynı diğer bacakta yaptığımız gibi on sıra çalışıyoruz. Paçasını takıyoruz. Doğal olarak ben çalıştım. Bakın onar tane yaptım. Paçalar burada çok güzel görünüyor. dört sırada paçasını taktım. Paçayı nasıl takmıştık? İlk sıra sık iğne, üç sıra daha yapıyoruz ama sık iğneler arkadan batırarak. Bir tek dikiş yeri var demiştim. O da nerede? Bakın şu iki A'nın arası. Bunu bir türlü ben düzeltme imkanı bulamadım. Yani bu kesinlikle dikiliyor. Onun dikişini de hemen küçük bir anlatayım size. Hemen ipinizi geçirirsiniz. Şu şekilde biraz keselim.
<clears throat> Dıştan çalışabilirsiniz, içten çalışabilirsiniz. Ben içten çalışmayı tercih ediyorum. Çevirelim küçük bacaklarımızı. Bakın. Tek yapmanız gereken şey o iki trabzanları, o ayrık yerleri birbirine tutturmak. Şöyle tam görünüyordur umarım. Bakın şuradan batın bir, rastgele şöyle köşeden bir batın. İpinizi sonra içeriye doğru çeker temizlersiniz. Şimdi her bir, bir buradan küçük küçük alıyorsunuz. Normal bir dikiş yani. Tabii siz bunu kesin biliyorum ben, benden daha çok güzel yapacaksınızdır. Şöyle. Böyle böyle birleştirip ağzını kapatıyoruz. Tek dikiş yeri o. Ben böyle az dikişli şeyler olmasına dikkat ediyorum. Çünkü hayatta en sevmediğim şey dikmektir. Onu da söylemiş olduk. Herkes duymuş oldu. Yani çoraplar bile bende, kusura bakmasınlar, bir delik bir çöp ediyor bende. Bakın. Şöyle tutturun. Bu zaten ters çevirdiğiniz zaman normal görünüyor. Yine hiç fark edilmiyor bile. Böyle açıklıkları tutturalım. Şimdi çevireceğim, göstereceğim zaten. Şurayı da tutturayım, sabitleyeyim. Ben şimdi bunu sabitleyeyim. Sabitleme artık herkes istediği gibi yapsın. Ben genellikle şöyle bir az bir düğüm atmaya çalışıyorum. Çünkü A kısmı bir de bebek bu. Şöyle yaptık. Yaptık. Başka küçük bir şişimle de şunu buraya çekeyim. Bunu da sabitleyeyim böyle. Ops. Şunu da çekelim. Pantolonumuz bitti yani. Bel için e, ben mesela yüz yirmi tane zincir attım şimdiye kadar. Ama siz dilediğiniz yapabilirsiniz. Kurdela geçirebilirsiniz. Veya klasik yöntem var hani. Herhalde şeyde de gösterdim ben size bebek yeleğinde hani. Burga burga yapıyorsunuz eski yöntem. Öyle bir şey geçebilirsiniz. Dilediğiniz şeyi geçebilirsiniz. Bakın pantolonumuz cici cici çıktı ortaya.
Bu tabii en küçük boy. Dediğim gibi bu yeni doğan için. Büyük boyların ölçülerini de vereceğim. Buradan başladık. Komple indik. Zaten videoda da anlattım. Bakın. Bu yine bunun bir büyük boyu. Akıllı yün dediğim buydu. Bu en büyük boyu. Yani bu şekilde ben birçok tane çalıştım. Umarım dediğim gibi size de yardımcı olurum. Pantolon yani hem zevkli yapılır. Herkes bebesine de giydirebilir. Kız olsun erkek olsun istediğiniz renklerde. Her zaman da dediğim gibi severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın.